on altıncı Uluslararası Kültür ve Turşu Festivalimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Festival günlerinde yaşadığımız sevincin, coşkunun, heyecanın hiç eksilmeden devam etmesini temenni ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çubuğumuzun tüm dünyaya tanıtımı noktasında bu turşu festivalinin, kültür festivalinin çok büyük bir önemi var.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.